Kaç vurdum chat?
Soldan sola.
Kolum yok. Kolum yok. İyi, Allah'ım ne olursun deşi düzgünce atayım. Sağa atayım adamlar gelirse. Allah'tan dedim ki at düzgün atayım. Allah'tan düzgün atayım şu deşi dedim yani. Biraz müzik dinleyelim Fatih gel.
Kanka senden güzel dost olur, arkadaşın olunca ona iyi davranıyorsun ama 3 ay sonra falan geçince arkandan vuruyorlar.
O hangi parça biliyor musun? Cool Cat'in parçası bu.
Senden öyle bir şey görmedim çünkü sen hayata iyi olarak gelmişsin.
Ha? Niye güldün? Ana longa kurmadım ki ben bunu.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Double door kırdı. Kırdı burayı. Aa!
Abi seni sohbet sarıyor. Ayımın da sarıyor. Ama neden az izleniyor? Çünkü bizi seven yok arkadaşlar. Bizi kim niye sevsin?
Onu da atsana.